Bulguru kaynadırlar, senin de yayladırlar, senin de yayladırlar. Bizde adet böyledir, güzeli oynadırlar, aman çirkin söyledirler. Hüdayda da aman yeni çıktı bu ayda. Gitti de gelmiyor gözün yesin anam bu sevda. Gökte yıldız sayılmaz, aman çiğ yumurta soyulmaz. Al bohçanı yola çık, al bohçanı yola çık. Dayda da Ankara'nın hüdayda, tarla tapan koymadım bir ayda. Gitti de gelmiyor ne fayda. Başın gözün yesin anam bu sevda.
Ritim Kayseri, e, sizin de gördüğünüz gibi hepsi farklı renklerde, farklı meslek gruplarında olan güzel insanlardan oluşmuş bir grup. Aralık ayından bu yana haftanın belli günlerinde çalıştık. Akşam yedi yedi buçuk gibi çalışmalara başladık. Bir buçuk iki saat süren çalışmalarımız oldu. Başlangıcımız tamamen terapi üzerineydi. Gelen insanların hiçbiri darbuka bilmeden, ellerine darbuka almadan, hatta hiç ritimle uğraşmadan gelen kişiler biraz sonra dinleyeceksiniz. Çok harika sonuçlar ortaya çıktı. Kayserimiz çok güzel bir şehir. Çok güzel kültürleri, çok güzel görülmesi gereken yerleri var. Erciyes, Hacılar Kapı'da bunlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ee, geçen haftalarda Yamula Barajı'nda Dragon Festivali'ndeydik. Orası da çok güzel bir yerdi. Erciyes'in bu güzel manzarasında güzel bir müzikle Kayseri'mizin tanıtımını yapmak istiyoruz. O yüzden buradayız.
Gelir mi diye hayallere sığınamam kemale kendine. Senle baş edemem ben. Zaman öyle de böyle de bitiyor bitsin. Umudumu cennet sen. Daha güçlü lütfen. Sevdim kaç kere bile senle baş edemem ben.